Yüzünün yaşlanma şikayetiyle gelen hastada bizim değerlendirmemiz öncelikle yüzünün ne şekilde yaşlandığıdır. Bu az önce bahsettiğimiz yüz yaşlanma komponentlerinden hangileri veya hangisi daha fazladır hastada? Acaba daha çok güneş etkileri mi görülmüştür? Daha çok yer çekimine bağlı etkiler mi, mimik hareketleri mi? Öncelikle bunu değerlendiririz. Örneğin daha çok güneşe bağlı değişiklikler görülen hastalarda daha çok lekelenmeler ve ince kırışıklıklar tarzında bulgular vardır. Ve bunlar da tedavi şekilleri, PRP tedavileri, lazerle soymalar, bazen dermabrazyon gibi lekeyi gidermeye yönelik, bazı durumlarda kimyasal peelingler gibi lekeyi gidermeye yönelik tedavilerdir. Ve genellikle bu tedavilerle birlikte hastaya tekrar tekrar güneşten korunmanın yararlarını, nasıl korunabileceğini anlatırız. Bir diğer önlenemez faktör, <clears throat> örneğin yer çekimine bağlı veya genetik faktörlere bağlı hastanın yüzünün aşağıya doğru yer değiştirmesi ise böyle bir durumda yüzün tekrar yukarı kaldırılması söz konusu olabilir. Ve böyle durumlarda hastanın yapısına göre yüzünün iple asılmaları olabilir. Her ne kadar çoğu hasta için çok yararlı olmasa da. Yine bazı durumlarda sadece kaşların aşağı düştüğü durumlarda, gözlerin aşağı doğru yer değiştiği durumlarda botoks tedavileriyle bunların kaldırılması olabilir. Yukarı doğru yükseltme. Bazı durumlarda yüzün değişik bölümlerinin gerilmesi olabilir. Şakak germe, orta yüz germe, tam yüz germe, hastanın boynunu germe, gerekirse sadece kaşlarını kaldırma tarzında olabilir.